Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için hile denetçiliği mesleği konusunda eğitim videoları çekmeye başlamış bulunmaktayız. Daha önce çekmiş olduğumuz videolarda şirket yolsuzluklarına genel olarak değindikten sonra şirketlerde son yıllarda meydana gelen yolsuzlukların hile içerikli olmasından hareketle bu hilelerin tespiti ile ilgili hile denetçiliği mesleğinin gelişmeye başladığı hakkında bilgiler vermiştik. Buradan hareketle şirketlerde çalışanların yapmış oldukları yolsuzlukların nedenlerini araştıran bilim adamları çeşitli teoriler geliştirmiş bulunmaktadır. Bugün çekeceğimiz ilk videoda hile üçgeni konusunda sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz araştırmaların sonucu düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Hile denetçiliği eğitimleri, hile üçgeni. Çalışan hilelerin nedenleri. Firma çalışanların hile yapmalarında pek çok faktörün etkili olduğunu ifade edebilmek mümkündür. Fakat yapılan hilelerin genel olarak 3 önemli yönü bulunmaktadır. Bunlar 1. Baskı unsurları, 2. Fırsat unsurları, 3. Yapılan hileyi haklı gösterme çabalarıdır. Hile üçgeni teorisi Donald R. Cressey'in yaptığı çalışmaların neticesinde elde edilmiştir. 1940 yıllarında Indiana Üniversitesi'nde kriminoloji üzerine doktora yapan Cressey, doktora tez konusunu zimmete para geçirenler üzerinde yapmayı planladı. Cressey, 5 ayda 200 mahkum ile Midwest hapishanesinde görüşmeler yaptı. Cressey'in hipotezine göre bir suçun işlenebilmesi için suça yönelmiş, suç işlemeye kararlı insanlar uygun hedef ya da kurbanlar olması ve yeterli güvenliğin olmaması gerekmektedir. Donald R. Cressey'in çalışmalarının sonucunda insanları hile yapmaya iten 3 nedenden bahsetmiş fakat hile üçgeni dile getirilmemiştir. Hile üçgenini ilk defa olarak Akve'nin kurucusu olan Joseph Wells ortaya koymuştur. Akve'nin kurucusu olan Wells ortaya koymuştur. Wells'in hile üçgenine göre insanları hile yapmaya iten unsurlar veya nedenler aşağıdakilerdir. 1. Baskı, 2. Fırsat, 3. Haklı gösterme. PwC şirketinin 2009 yılı için ekonomik suçlar raporunda 54 farklı ülkeden 3000 üst düzey yöneticinin katılımıyla yapılan araştırmasında hile oluşum sürecinde baskı unsurunun %68, fırsat unsurunun %18, haklı gösterme unsurunun ise %14 oranında hilenin oluşumu sürecinde önemli olduğunu bildirmişlerdir. Baskı unsuru. Çalışanları hile yapmaya iten baskı unsurlarını kendi içinde dört başlık altında ele alınması mümkündür. Bunlar şu şekildedir. 1. Finansal baskılar. 2. Kötü alışkanlıklar sebebiyle ortaya çıkan baskı unsurları. 3. İşle ilgili baskı unsurları. 4. Diğer baskı unsurları. Mali baskılar nedeniyle oluşan baskı unsurları aşağıdaki gibidir. Özellikle mali baskıların ortaya çıkmasına sebep olan unsurlardan bazıları aşağıdaki gibidir. Bireysel finansal kayıplar, yoksulluk, daha iyi bir yaşam isteği, açgözlülük veya hırs, beklenmeyen mali gereksinmeler, bireysel borçlar ya da yüksek bedelli faturalar şeklinde listelenebilir. Kötü alışkanlıklar sebebiyle ortaya çıkan baskı unsurları ise aşağıdaki gibidir. Bireylerin uyuşturucu madde ya da alkol bağımlılığı gibi kötü alışkanlıklar sebebiyle işletmede hile yapmak durumunda olmalarını ifade etmektedir. Kötü alışkanlıklar bireylerin finansal güçlükler yaşamalarına neden olabilmektedir. Bu durum ise bireyleri hileye yönlendirebilmektedir. İşle ilgili baskı unsurları. Çalışanların işte baskı görmeleri veya işverenlerine tepkili olmaları sebebiyle ortaya çıkabilmektedir. Çalışanın göstermiş olduğu performansın karşılığını alamadığını düşünmesi, iş kaybetme korkusu, düşük ücretle çalıştırıldığını düşünmesi ve iş tatminsizliği gibi etmenler çalışanların hile yapabilmesine neden olabilmektedir. Diğer baskı unsurları genel olarak ruhsal faktörler olarak ele alınmaktadır. Ruhsal sıkıntıları olan bazı çalışanlar hile yapmaya başvurabilmektedirler. Özellikle güç sahibi olma isteği içerisinde olan çalışanların hileye başvurabilmesi mümkündür. Bununla birlikte hırsızlık ve hile yapmayı bir hobi veya alışkanlık haline getiren çalışanlar sürekli hile yapmaya çalışabilmektedir. İfade edilen durumların dışında baskı unsurlarına rastlanabilmesi de mümkün olmaktadır. Fırsat unsuru. Hile üçgeninin ikinci ayağını fırsat unsuru oluşturmaktadır. Fırsat unsurları bir firmada iş görenlerin hile yapmasını daha kolay hale getiren fırsat unsurlarının ortaya çıkmasına sebep olan etmenler olarak ifade edilmekte olup aşağıdaki şekildedir. 1. Firmada hile davranışlarına engel olacak veya bunları ortaya çıkartabilecek denetim sisteminin bulunmaması, yani iç kontrol sisteminin yetersizliği. 2. İş görenlerin sergilemiş oldukları performansın kalitesinin düzgün bir biçimde değerlendirilmemesi. 3. Ortaklar ve üçüncü bireylerle yapılan gizli anlaşmaların var olması.
4. Bilgiye erişimle ilgili olarak yaşanan yetersizlik. 5. Yöneticilerin iş görenlerine yönelik hissettiği güven düzeyi. 6. Yönetimin yapılmış hileleri saklama istekleri. 7. Yönetimin yapılan hilelerin firmaya olan etkilerini ve maliyetlerini önemsememesi. 8. Yönetimin iç kontrol sisteminin etkin olduğunu düşünmesi. 9. Makul bir denetim sisteminin olmaması. 10. Beceri eksikliği, bilgi eksikliği ve umursamazlık. Hile üçgeninin üçüncü ve son ayağı yapılan hileyi haklı gösterme çabalarıdır. Çalışanlar hile yaparken veya yapmış oldukları hile sebebiyle yakalanmaları halinde bu hileyi haklı çıkarmak adına bazı çabalar içerisine girmektedir. Bu çabalardan bazılarının şu şekilde ifade edilmesi mümkündür. 1. Paranın yararlı bir amacın yerine getirilmesi amacıyla alındığının iddia edilmesi. 2. Firmanın bu durumu hak ettiğinin söylenmesi. 3. Paranın borç olarak alındığının ve bu borcun ileride ödeneceğinin ifade edilmesi. 4. Yapılanın suç olduğunun bilinmediğinin iddia edilmesi. 5. Yapılan hilenin firma için yapılanların bir karşılığı olarak görülmesi. 6. Herkesin hile yaptığının söylenmesi. 7. Hile neticesinde kimseye zarar gelmediğinin iddia edilmesi. 8. Firmanın vergi kaçırması nedeniyle firmadan onun olan paranın geri alındığının söylenmesi. 9. Diğerlerine kıyasla en fazla onun paraya ihtiyacının olduğunun söylenmesi. Değerli Denetim TV izleyicileri, hile denetçiliği mesleği ile ilgili çekmeye başladığımız eğitim videolarından 12.si ile karşınızdaydık. Bu videomuzda hile üçgeni kavramı hakkında sizlere bilgiler arz etmeye çalıştık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.